Türkiye-Katar ilişkileri üzerine. Tam da ekranda yazan bu soruyla başlayalım. Neden polemiklerin odağında? Sizden böyle bir kısa başlangıç alayım, sonra diğer konuklarıma döneyim.
Tabii yani bunun aslında bir tarihçesi var, arka planı var. O arka planla birlikte değerlendirdiğinizde niye Katar'ın bir tartışma konusu ya da alanı haline geldiğini daha iyi gözlemleyebiliyoruz. Şimdi benim hatırladığım geriye doğru gittiğimizde ilk tartışmalı husus bu o süper uçağın hediye edilmesiydi. Bila ücret hediye edilmesiydi. O günden itibaren bir tartışma başladı ve kamuoyunda sanki Katar'la Türkiye arasında başka hiçbir ülkeyle şey olmadığı kadar özel imtiyazlara dayanan bir ilişki olduğu en azından retoriği yerleşmeye başladı ve muhalefet bu şekilde iktidarı eleştirmeye başladı. Şimdi Katarlı bazı şirketlerin daha sonra yine bu imtiyazlardan, özel imtiyazlardan yararlanıyor olması, yararlandırılıyor olması da tartışmayı büyüttü. Yani işte hiçbir ülkeye verilmeyen, üstüne üstlük sadece 50 milyon liralık, 50 milyon dolarlık bir yatırım vaadi karşılığında orduya ait tank palet fabrikasının onunla ilgili içeriğini tam olarak bilmiyoruz. Dün Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı, tapusu bizde vesaire falan diye. Ama bu sefer de tank palet fabrikasındaki Katar'ın konumunu anlamakta zorlanıyoruz. Artı Katar'ın Türkiye'ye bir teknoloji transfer edemeyeceği aşikar. Katar'ın kendisinin bir süre sonra Türkiye'deki bu üretim tesislerini kullanarak tank üretmek gibi bir amacı olmadığını da biliyoruz. Şimdi bu tür açıkta olan sorular dururken Katar ortaklığını açık anlamakta kamuoyu zorlandı. Muhalefet de eleştiriyor haklı olarak. Hem muhalefet de anlamıyor benim gördüğüm kadarıyla. Bu konuda net açıklamalar gelmiyor. Bazen bu şeyin ticari sır kavramının arkasına gizleniyor. Toplumun net bir biçimde anlayamadığı bazı şeyler ortaya çıktığında, gelişmeler ortaya çıktığında bu soru işaretleri doğal olarak yükseliyor ve bir tartışma alanı haline geliyor. Benzer bir şey yine bu maç yayın haklarını da elinde bulunduran dijital platformla ilgili, ismini vermeyeyim hani reklama girmesin ama özellikle maçların yayını ile ilgili ona sağlanan kulüpler de mesela çok şikayetçiydi. Onlar ödemeleri alamamaktan şikayet ediyorlar. Hatta maçlara protestolar falan yaptılar. İşte birkaç dakika oynamadılar vesaire, hatırlayın geriye dönük olarak. Sonrasında iktidar bu şirketin ödemesi gereken paralarda ciddi indirimler yaptı. Yani şimdi bütün bunlar niye mesela bu şirket bir platform, dijital platform bu kadar yüksek indirimlere mazhar olur? Yani hangi stratejik şeyi, özelliği nedeniyledir falan. Şimdi bu tür açıklanamayan ilişkiler ve ayrıcalıklar tanındığı sürece de bu Katar ilişkileri sorunlu ve soru işaretli bir hale geldi. Aslında sonunda Katar bir ülkedir. Türkiye menfaat birliği olan her ülkeyle İyi ilişkiler kurar. Yabancı yatırımcı elbette ki Türkiye açısından çok değerlidir.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'ye yatırım yapan her ülke şeyinden, her şirket ülkesinden bağımsız olarak Türkiye açısından değerlidir. Dünya için de değerlidir. Yabancı yatırımcılar dünyanın her yerinde değerlidir. Buralarda sorun yok. Ama bu şeylerin, bu sözleşmelerin, tanınan hakların şeffaflık burada önemli bir prensip. İkincisi de bir imtiyaz duygusu ya da kaygısı yaratmayacak standart uygulamalar olması lazım. Yani işte bir ihalesi yapılıyor, sözleşme yapılıyor. Sonra sözleşme koşullarını yerine getirmeyen bir şirkete çok büyük bir indirim yapıyorsunuz. Rakam tam hatırlamıyorum da 90 milyon dolar falan civarındaydı. Yanlış hatırlıyorsam diğer konuklar beni düzeltsinler lütfen. Şimdi bunun da ticari bir rasyonelitesi olabilir belki ama bunu kalkıp açıklamak gerekiyor. Ya da kulüpler feryat ediyor. Biz paralarımızı geri alamıyoruz. Kulüplerin ücretlerinde, kulüplere ödenmesi gereken paraları da çünkü birkaç kere indirdi. Öyle olunca da bu alan Katar-Türkiye ilişkileri bence durduk yere aslında bu şeffaf yönetilse bu tartışmalar hiç olmayabilirdi.
Evet.
Şimdi tartışmalı bir hale geldi ve siyasi polemiklerin konusu haline geldi.
Peki. Evet. Teşekkürler, sağ olun Sayın Uslu. Hemen ben Sayın Topsakal size geçeyim. Şimdi iki önemli nokta. Bir, Katar-Türkiye ilişkilerine baktığımız zaman muhalefetin de baktığı taraftan bir şeffaflık problemi var. Dolayısıyla burada bir ikna edilemeyen bir kesim var memlekette. Diğeri de hani standart işlemiyor meseleler, bir imtiyaz sağlanıyor. Özel imtiyazlara dayanan bir ilişki olduğunu görüyoruz dedi Sayın Uslu. Hani buradan devam edelim. Siz bu ikisi konusunda, iki başlık konusunda ne söylersiniz?
Ben Türkiye-Katar ilişkilerini biraz daha bir geniş çerçeve çizeyim. Neden Katar'a yükleniliyor? Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ordusu Irak ve Suriye, hatta Libya'ya sınır ötesine geçince Orta Doğu ve Afrika coğrafyası bütün dünyada oldu ama bir blok halinde eski geleneksel yapıları, İngiliz yapısı kurulan geleneksel Fransız yapısı ve Amerika yapısı kendine yeni şeyler kurdular. Yeni bloklar kurdular. Bu bloklardan bir tanesi çok da kıymetli mesela Birleşik Arap Emirlikleri ile eski bizim de iyi çalıştığımız Suudi Arabistan. Ve şimdi bu bloğa Katar katılmadı. Bunları hatırlamazsak neden bu tartışma olduğunu anlayamayız. O yüzden ben biraz sıkıcı ama bunu anlamak lazım.
Zamanımızı da iyi kullanalım.
Evet, kullanalım ama burası çok önemli.
Çok böyle hani...
Katar bu blokta yer almadı. Amerika'nın yanında yer almadı. Türkiye'nin yanında yer aldı. Bir sürü sebep olabilir. Yani çıkıp bana diyebilirsin işte Katar şu sebepten olmadı, işte hükümet hata yaptı filan, bir sürü şey söylenebilir ama burası çok önemli. Katar Türkiye'nin yanında yer aldı.
Ve Türkiye'nin ihtiyacı olan her şeyinde ve Türkiye öyle büyük bir risk aldı ki Katar'da <coughs> biz üs kurduk. Amerika'nın üssü var ve bir de biz orada hatta büyük olaylar oldu ilk dönemde. Bizim askerimiz gitti. Tıpkı Libya'da olduğu gibi Katar'da kendini üs yaptı. Bu şu demektir. Orta Doğu'yu ve Afrika'nın ortasında ben hareket kabiliyeti kazanıyorum. Bunu hükümet veya muhalefet önemsemeyebilir. Onlar için çok değerli olmaz ama bu Türk devleti için, Türk devlet geleneği için çok önemli. 200 yıl sonra yapılmış bir harekattır. Türk devlet geleneği de buna böyle bakar. O muhalefetten ötedir.
Oradaki üs konusunda muhalefetin siz bunu önemsemediğini düşünüyorsunuz.
Ben önemsemediğini düşünüyorum. Bu tartışmalar o yüzden çıkıyor. Çok önemli. Ondan sonra Katar, elbette Katar'ın sermayesi. Biz şimdi yurt dışına gittiğimiz zaman İngiltere'den tutun bütün Batı'da ve Amerika'da Katar sermaye, özellikle spor alanında bir sürü alanda Katarların sermayesi var. İngiltere mesela tamamen bu bölgenin sermayesiyle ilgili hiç tartışıldığını gördünüz mü Türkiye'de? Türkiye'ye sermaye geliyor, yine tartışıyorlar. Ha, şu doğru, eğer şeffaf değilse bu eğer şeffaf değilse ve burada imtiyaz varsa sonuna kadar belgelerle çıkartacaklar, üzerine gidecekler. Bu da zaten anlaşılabilir. Ben burada tamamen İbrahim Bey'e katılırım. Ama Tank Palant fabrikası bugün açıklandı. İçeriklerini elbette bilmiyoruz ama %51, %49 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla %51 şirketi ve anonim şirkete sahip olanlar ve uluslararası şirketlere sahip olanlar bilirler %51'in ne olduğunu. Dolayısıyla bu bir açık bulursanız zaten şeyin, muhalefetin işi bir açık bulmaktır. Çünkü onlar da devleti yönetmeye geliyorlar. Devletin de ileride bir zaafa uğramamak için bunun üzerine gidecekler. Ama eğer altta benim dediğim gibi o bloklaşma varsa, Fransızların yapmış olduğu ve Amerika'nın yapmış olduğu bloklaşmada taraf tutuyorlarsa bizim muhalefetimiz, o zaman ben de bu tarafını dile getirmek zorundayım. Elbette haklısınız. İbrahim Bey de haklı, <laughs> muhalefet de haklı ama ben de bu taraftan haklıyım. Bu tarafını da tartışmamız lazım. İkincisi, bu sadece burada tartışılmayacak bakın. Yarın aynı durum Afganistan'da olacak. Diyecekler ki birileri Afganistan'da Türk ordusunun ne işi var? Biz Afganistan'da bizim çok işimiz var.
Afganistan ve Türkiye ilişkileriyle orası biraz daha aynı görüyorsunuz.
Aynısı. Aynısı.
Nereden bağ kuruyorsunuz?
Büyük stratejide aynısı. Çünkü biz Orta Doğu'da da geleneksel olarak bizim devlet yapımız vardır, dostlarımız vardır, akrabalarımız vardır. Türkistan'da da bizim hatta 1853'e kadar Hindistan ve o bölge Büyük Türk İmparatorluğu'ydu. İngilizler ve Hollandalılar oraya gelinceye kadar. Daha çok olmadı, 100 yıl. Bizim atalarımız, bizim akrabalarımız 200 milyon Hindistan'da Müslüman hep orada yaşıyorlar. Daha da ötesi Afganistan o kadar önemli bir yer ki hem Özbekistan'ı hem Kırgızistan'ı hem Tacikistan'ı direkt etkiler.